Dini kurallara uygun şekilde düğün nasıl yapılır demiş Merve Hanım. Bu aslında bilinen bir şey ama birkaç cümle söyleyelim. Bir, ya düğünü bırak da geçenlerde Kars'tan, ya Iğdır'dan ya Kars'tan bir arkadaş söyledi. Abi dedi bizim aile kalabalık dedi ama dedi dua ediyoruz Allah hepsine sıhhat afiyet versin. Tabii dedim. Abi ondan değil dedi ya. Yani bizde bir adam ölmeye görsün dedi yani. Öldüğü zaman dedi ölü evinde yedi gün etli yemek vermek mecburiyeti var dedi. İmanımız gevriyor dedi. üç yüz dört yüz kişi geliyor dedi. Yeniliyor içiliyor gidiyor dedi. Yeniliyor içiliyor gidiyor dedi. İnan dedi böyle üç tane dört tane kurban hayvan kesiyoruz dedi ya. Ocağımıza incir ağacı dikiyor adam ölünce dedi. Kardeşim böyle şey olmaz. Adet. Ya yiyeyim sizin adetinizi be mübarek kardeşim. Ne adeti ya? Hatta ölüsü olan eve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki gidin evine yardım edin. Onlar şimdi hüzünlüdür. Yemek yapmakla uğraşmasın buyuruyor. Yemeğini senin yapman lazım. Ya ne bir tuhaf adetler var. Düğün yapacakmış. E düğünde Allah'ın haram ettiği şeyleri yapamazsınız. Neler onlar? Vallahi herkes bilir neyin ne olduğunu. Haram ettiği şeyleri yapamazsınız. Bu bir. Bir de bak bu sene Diyanet, Sayın Diyanet İşleri Başkanımızla biz Ramazan'a girmeden önce toplantımızda yaptık. Konumuz israf. Yahu kardeşim Almanya'da böyle, burada böyle, aklım hafsalam almıyor. Bizim böyle tanıdığımızın yanında çalışan bir kadın vardı. Fesubhanallah iki sene bak, iki sene çalışıyor çocuğunu evlendirmek için. Zannedersin ki ev yapıyor. Ev falan yapmıyor, düğün masrafıymış. İki sene çalışıyor, iki sene. Düğün yapacakmış, on altı çeşit çıkartacaklarmış, adetmiş. Ya bir düğün yapıyorlar. Senin maaşın belli. Öteki kızcağız çalışıyor veya çalışmıyor, onun maaşı belli. Ailenizin durumu belli. Ya böyle mübarek insanlar yüz elli bin liralık düğün yapıp da on sene düğün borcu ödemenin bir mantıklı tarafını söylesenize bana ya. Neyinize yetmiyor? Velime sünnettir. Velime ne? Velime düğün yemeği. Hazreti Ali Efendimiz'e aleyhissalatü vesselam Efendimiz zırhını veya kalkanını sattırdı. Kalkanın falan var dedi. Sat da bir et yemeği çıkar insanlara. İnsanların karnını doyurursun. Ama oradan bilmem ne yap, yanar dönerli bilmem ne yap, paraşütle düğün salonuna in. İçinden pastanın kuşlar çıksın. Allah konuşturma beni şimdi. Bu kadar bilmem neyi tut. Limuzinle şey yap. Adamın çok parası var. Onu da Allah soracak. Ona da Allah soracak. O kadar çok kazandı diye fazladan insanlara yemek ver.
İsrafa gitmenin alemi yok ki. Ama şu var ya, bak bunu ben geçen senelerde söyledim. Kaç kişi yazdı? Şunu söylüyor adam, televizyonda söylüyor bak, televizyonda. O baba haber bültenleri var ya, şey affedin, ana haber bültenleri. Orada ne yapıyorsunuz diyor, çocuk var mı diyor, yok. Borçlarımız bitsin ondan sonra. Ne borcunuz var diyor, düğün borcu diyor. Üç senedir düğün yapmışlar. O düğünden kalan borcu ödemek için üç sene uğraşıyorlar. Allah akıl fikir versin inşallah. Hocam hiç bu işleri bilmiyorsun, sen karışma diyebilirsiniz. Sen biliyorsan buyur. Yani eğer bilmek böyleyse ben bilmemeye razıyım. Herkes kendi ayağını yorganına göre uzatacak. Tuhaf tuhaf işlere kalkışmayacak. İsraf haramdır. İsraf haramdır. Kime göre israf? Kendine göre. Herkesin israfı da ona göredir, söyleyeyim. Haram olan bir şeyin de düğünde yapılması ayrı. Haram olan şeyleri de siz bilirsiniz.